Biliyor musun Maria? Senin bu bir ayda yaşadığını, hayatı boyunca yaşayamayan milyonlarca insan var dünyada. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hayatımda ilk kez birine böyle aşık oldum. Onunla sonsuza kadar olmak istiyordum. Ama şimdi ondan vazgeçmesem, benim yüzümden bir sürü kişi acı çekecek. O da bundan zarar görecek. Ay, çok ağır bir yük bu. Kimin yükü ağır değil ki tatlım? Deveye hörgücü ağır gelir. Kaplumbağa'ya evi, karıncaya bir buğday tanesi. Ya insan? İnsana ne ağır gelir? İnsana. İnsana gölgesi ağır gelir Maria gölgesi mi? Niye? Çünkü her insan günahını gölgesinde taşır. Yaradan her tahammülü başka bir zor yüklemiş işte. Yani hayatta dengesini böyle kuruyor, ne yaparsın? <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum tatlım. Bak ben sana ne yapacağını söyleyemem. Ama benim bildiğim tek şey... ...ardında gözleşi bırakmayan hiçbir aşk efsaneye dönüşmez. O kadar zor ki bir karar vermek. Şarap? Almayayım ben. Neden? <laughs> İnanmıyorum. Ay bir de bebek mi var bu hikayede? Minicik daha. Dört haftalık. Ee babası biliyor mu? Hayır ona söylemedim. Neden söylemedin? Çünkü bebeği öğrenirse benden asla vazgeçmez diye. Ah Maria. Maria bak tatlım. Kalmakla gitmek arasında her kararı verebilirsin. Buna kimse karışamaz. Ama gerçekten o anlattığın çocuğa aşıksan... ...bir bebeğinizin olacağını ona söylemelisin. Bunu bilmeye onun hakkı var.